Jean-Paul Sartre'ın o meşhur eseri, Bulantı. Bu sadece bir roman değil, çok daha fazlası. Adeta varoluşsal bir krizin anbean tutulmuş bir günlüğü. Gelin bugün bu temel eserin derinliklerine birlikte dalalım. Bir adamın kendi varlığıyla hem de en çıplak haliyle yüzleşme hikayesine yakından bakalım. En iyisi olayları günü gününe yazmak, diyor kahramanımız. Niye? Onları daha belirgin kavrayabilmek için. Her şey işte bu basit kararla başlıyor. Kahramanımız Antoine Roquentin içinde böyle tuhaf, rahatsız edici bir şeyler olduğunu hissediyor ve bunu anlamlandırmak için kaleme sarılıyor. Yani bu cümle aslında onun sadece bir günlük yazarı değil, kendi zihninin derinliklerinde bir kaşif olma yolundaki ilk adım.
Peki bu içsel yolculuk nerede başlıyor dersiniz? Fransa'da, Bouville adında, hani o bildiğimiz sıradan kasabalardan birinde. Kahramanımız Roquentin bir tarihçi. Bütün işi gücü 18. yüzyıldan kalma bir aristokratın hayatını araştırmak. Ama çok geçmeden fark ediyor ki asıl araştırdığı şey geçmişte yaşamış bir markis falan değil. Hayır, asıl araştırdığı kişi bizzat kendisi.
Kim bu Antoine Roquentin? Şöyle bir bakalım, 30'lu yaşlarında yalnızlığı adeta bir tercih olarak yaşayan entelektüel bir adam. Bütün hayatını Marquis de Rollebon diye birinin geçmişini deşmeye adamış. Ama tam bu sırada beklenmedik bir hastalık onu ele geçiriyor. Ama bakın, bu bildiğimiz grip, nezle gibi fiziksel bir rahatsızlık değil. Çok daha derin, çok daha sarsıcı bir şey. Ve işte tam da bu noktada o tuttuğu günlük artık sadece bir anı defteri olmaktan çıkıyor, kendini teşhis etmeye çalıştığı bir araca dönüşüyor.
Evet, geldik romanın kalbine. Nedir bu bulantı? Roquentin'in dilinden düşürmediği, hayatını altüst eden o gizemli his. Gelin şimdi hep beraber ne olduğunu anlamaya çalışalım.
Sanmayın ki bulantıyı böyle büyük trajediler, büyük olaylar tetikliyor. Hayır, tam tersi. En sıradan, en gündelik şeyler. Mesela elinde tuttuğu bir bira bardağı, oturduğu o eski tramvay koltuğu, sahilde eline aldığı bir çakıl taşı. İşte o anda, bir anda bu nesnelere bizim yüklediğimiz bütün o anlamlar, bütün o etiketler sanki soyulup gidiyor. Geriye ne kalıyor? Nesnenin kendisi, çıplak, ham varoluşu. Ve bu gerçek Roquentin'in suratına bir tokat gibi çarpıyor.
Roquentin'in kendi sözleri bu deneyimin ne kadar dehşet verici olduğunu belki de en iyi anlatan şey. Kelimeler kifayetsiz kalıyor artık. Gördüğüm şeyi artık anlatamıyorum diyor. Düşünsenize, nesnelerin bu anlamsız, çıplak varlığıyla yüzleşmek onu yavaş yavaş bir çaresizlik ve korku denizinin en dibine doğru çekiyor.
Şimdi altını kalın bir çizgiyle çizelim. Roquentin'in bulantısı kesinlikle fiziksel bir hastalık değil. Bu daha çok felsefi bir aydınlanma ama acı veren türden bir aydınlanma. Neyin aydınlanması bu? Varoluşun kendisinin ne kadar anlamsız, ne kadar rastlantısal olduğunun farkına varmak. Yani hiçbir şeyin var olmak için özel bir nedeni yok. Her şey öylesine tesadüfen var. İşte bu zorunsuzluk hissi, bu öylesinelik, bulantının tam olarak kendisi. Peki, bir düşünün.
Böylesine bunaltıcı bir gerçekten kim kaçmak istemez ki? Elbette Roquentin de bir çıkış yolu arıyor. Kendini, anlam bulabileceğini umduğu yerleşik sistemlerin kollarına atıyor. Nereye sığınıyor? Tarihe, topluma, hümanizme. Ama nafile. Gittiği her kapı bir bir yüzüne kapanıyor. İlk denemesi en iyi bildiği yerden geliyor, kendi mesleği olan tarih. Diyor ki kendi kendine, belki diyor, geçmişte yaşamış şu Marquis de Rollebo'nun hayatına bir düzen getirirsem, bir anlam katarsam, belki kendi anlamsız varlığıma da bir gerekçe bulabilirim. Böyle bir hayale kapılıyor. Ama yüzleştiği gerçek çok acımasız. Geçmiş ölüdür, bitmiştir ve bugüne bir anlam ödünç veremez. Tarih dediğimiz şey ne ki? Artık var olmayanlar hakkında anlattığımız bir hikaye, hepsi bu. Rollebo'nu diriltmeye çalışmak boşluğa atılmış bir çığlıktan farksız. Hiçbir karşılığı yok.
Tarih kapısı kapanınca Roquentin bu sefer yüzünü bugüne, yani topluma çeviriyor. Kendini Bouville Müzesi'nde buluyor, orada duvarda asılı duran portrelere bakıyor, kasabanın ileri gelenlerinin o kendinden emin, o mağrur yüzlerinde bir cevap arıyor. Çünkü o portreler adeta düzenin, statünün, o rahatlatıcı bir yere ait olma vaadinin birer simgesi gibi.
Peki neydi bu adamların sırrı? Neydi bu kendinden emin halleri? Cevap basit. Onlar var olma hakkına sahip olduklarına körü körüne inanıyorlar. Hayatlarını görev, aile, sosyal statü gibi kavramlarla bir güzel meşrulaştırmışlar. Varlıklarını bir an bile sorgulamak akıllarına gelmiyor. Ama Roquentin için bu kendinden emin duruş var ya, varoluşsal kaygıdan kaçmak için suratlarına taktıkları sahte bir maskeden başka hiçbir şey değil.
Geldik üçüncü ve son kaçış denemesine. Bu sefer karşısına insan sevgisi, yani hümanizm kılığında bir şey çıkıyor. Bunu da otodidakt dediğimiz bir karakter temsil ediyor. Kim bu otodidakt? Kütüphanede yaşayan, insanlığı böyle soyut bir sevgiyle kucaklayarak ve sürekli bilgi biriktirerek kurtuluşun mümkün olduğuna inanan biri. Düşünün, hayatını alfabetik sırayla kütüphanedeki bütün kitapları okumaya adamış. İnanılmaz değil mi?
Ama otodidaktın bu genel, bu soyut insanlık sevgisi var ya, Roquentin'e o kadar sahte, o kadar yapay geliyor ki. Neden? Çünkü bu sevgi bireyin o somut, o kanlı canlı, çoğu zaman da acı veren varoluşunu tamamen görmezden geliyor. Yani insanlığı sevmek kolay. Asıl zor olan tek tek, anlamsızca var olan kusurlu bireylerle yüzleşmek. İşte Roquentin bunu görüyor.
İşte tam da bu noktada bütün kapılar kapanmış, Roquentin en savunmasız, en çaresiz anındayken beklenmedik bir yerden küçücük bir ışık sızıyor. Bulantıdan anlık bir kurtuluş. Roman içinde, Roquentin içinde gerçek bir dönüm noktası yaşanıyor.
Ve bu kurtuluş anı öyle büyük, görkemli bir sahnede falan olmuyor. Hayır, gayet sıradan bir kafede yaşanıyor. Gramofondan eski bir Amerikan Ragtime şarkısı yükseliyor, Some of These Days. İşte bu anın bu kadar basit, bu kadar sıradan olması aslında Sartre'ın felsefesinin ne kadar hayatın içinden, ne kadar gerçek olduğunun en güzel kanıtı.
İyi de nasıl olur da sıradan bir şarkı bu kadar derin bir etki yaratabilir? Cevap, şarkının yapısında gizli. Bakın, bulantıya neden olan her şey nasıl? Dağınık, rastlantısal, öylesine var olan şeyler. Ama bu melodi öyle değil. Onun katı, net, gerekli bir formu var. Dünyanın o bütün kaosu içinde bir anlığına da olsa mükemmel bir düzen sunuyor. Yani o şarkı sadece var olan bir şey değil, o'dır. Kendi içinde zorunlu ve mükemmel. İşte fark bu.
İşte bu müzik deneyimi tam bir aydınlanma anı. Ve bu an Roquentin'i romanın nihai felsefi sonucuna, yani çok temel bir seçime doğru götürüyor.
Ve Roquentin'in o an keşfettiği temel ayrım şu: yaşamak ve anlatmak arasındaki fark. Düşünün, yaşamak dediğimiz şey an beyan akar gider. Başı sonu belirsizdir, kaotiktir, sadece olur biter. Ama bir şeyi anlatmak, işte o bambaşka bir şey. Anlatmak, o kaosa bir düzen getirmektir. Geçmişe bir başlangıç, bir orta, bir son ve en önemlisi bir anlam vermektir. İşte o zaman yaşananlar bir serüvene dönüşür. Yoksa hayat sadece akıp gider.
Bütün bu sancılı yolculuk onu üç adımlık nihai bir karara getiriyor. Formül basit aslında. 1. Geçmiş ölüdür. Tarih onu geri getiremez. Tamam. 2. Varoluşun kendisinin hazır, paketlenmiş bir anlamı yoktur. E peki bu iki acı gerçekten doğan kaçınılmaz sonuç ne? İşte o da 3. Anlam bulunmaz, anlam yaratılır.
Ve işte Roquentin'in çözümü. Bu, umutsuzluğa teslim olmak falan değil, tam tersi. Varoluşun o suratına çarpan saçmalığına yaratıcı bir eylemle meydan okumak. Ne yapmaya karar veriyor? Bir kitap yazmaya. Nasıl bir kitap? Tıpkı o Ragtime şarkısı gibi. Güzel ve çelik gibi sert olacak bir kitap. İnsanlara okuduklarında kendi varoluşlarından utandıracak, onları kendileriyle yüzleşmeye zorlayacak bir sanat eseri.
Ve işte geldik sona. Romanın ve aslında bizim de bu yolculuğumuzun merkezindeki o kışkırtıcı soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Bir sanat eseri yaratmak, anlamsız bir varoluşu haklı çıkarmak için, ona bir anlam katmak için gerçekten yeterli mi? Sartre'ın bu önerisi, bu çıkış yolu sizin için ne ifade ediyor? Bence üzerine epey düşünmeye değer.